İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış can.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz de tanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur aynı kelimeli. Değmesin mavedimin göğsüne mahrem eli.
O ezanlar şehadettir dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdiyle bir secde eder varsa taşım. Eceli yanından ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihllal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hak tapan milletimin istiklal.